Ne kadar hızlı bitirile hoş geldiniz. Bitirilire. Şimdi arkadaşlar burada yürümeniz gereken tek yol, bir de bitirmeniz için tek gereken yol. Şurayı gördüğünüzde direkt bu taraftan gitmenizi sağlayan bir yol var. Şurada bir oku görmeniz lazım. Yani ben direkt kısa yoldan şöyle gideceğim. Arkada elemanımız bizi takip ediyor. Bana bakmadan direkt şöyle gidebilirsiniz. Arkadan size yaklaşırsa arkanızı dönün, bakın kaçar. Şimdi şunu almanız gerekiyor. <clears throat> 49 saniye olmuş. Şimdi ben bu 49 saniyede direkt oyunu bitirmiştim. Ama bir hatayla oyunu bir şekilde şu an çok zor şeylerle bitiriyorum. iPhone'cular için çekilen videomuza hoş geldiniz. <laughs> Şimdi buraya geliyorsunuz. Telefonu açmadıysanız oyun bitmiyor. Şuraya geliyorsunuz ve oyunu bitirmemek isteyenler için bir tavsiye vereceğim. Arkadaşlar şimdi oyunu bitirmek istemeyenler telefonu açmayıp direkt çıkabilir. İstediği yeri gezebilir. Şuraları falan hep gezebilir. O nasıl oluyor peki derseniz işte bu dediklerimi telefonu açmayıp yaparsanız yapabiliyorsunuz bunu. Şuraya geliyoruz. Allah, olmadı. Arkadaşlar şimdi yapmanız gereken şey buraya karga kardeşimizi boş verin. Burada 7 dakikanızı alacak bir süre vardır muhtemelen oyunu bitirmek için. Ve bu 7 dakikayı geçmeden bitirenlere tebrik ediyorum. Daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın iPhone'cular. iPhone'cular dediğim çünkü yani sevenler, izlemeyi sevenler bile abone olup like atabilir bence. Sıkıntısı var mı? Evet, telefonu açmayıp dediklerimizi yapanlar bu bizim kardeşimiz sayılır. Bu da oyunu bitirmeden yapılacak tek şey olabilir. 2 dakika sürdü şu an oyunu bitirmek. Böylece oyun bitiyor. Tabi siz space'e basmadan ya da hiçbir şeye basmadan, sahneye atlamaya basmadan bitirebilirsiniz. Görüşürüz.